Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuğu kuluçkaya yatırma videosu çekeceğim. Şöyle elimde yumurtaları var. Şöyle. Bu da erkeğimiz. Evet, bu kışın baharında Hint olan gurk tavuğunu kuluçkaya yatıracağız. Bu da horozumuz. Şöyle tavuğumuzun yanına doğru geçelim. Şöyle. Açalım kapıyı. O da yem yemeye kalkmış. Şöyle yemi de. Kışın olduğu için mısır veriyorum. Ayrıca arpa, buğday, mısır, süt yemi, besi yemi, her şey karışık yem var. Ondan da veriyorum. Kışın besleyici olsun diye. Şöyle. Tavuğumuz gurk. Bu da bastığı yer. Gurk olma içgüdüsünü arttırması için 4 tane yumurta koymuştum. Artık gerçekten de gurk. Şimdi alabilirim artık. Şöyle. Ben yumurtalara numara verdim. Şuradan göstereyim hatta. 1, 2, 3, 4 diye başlıyor. Sondan başlayacağım koymaya. Çünkü en tazesi bunlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Ne kadar alır bilmiyorum. Bir 13 tane falan almasını tahmin ediyorum. Şöyle. Bu arada bastığı yer yumurtladığı yer. Yani hiç yerini değiştirmiyorum. Şöyle koyalım. Tavuğumuz yem yemeye kalkmışken. Hatta 14 tane koyalım. Almazsa şu son yumurtayı ben alırım altından. Şu ilk yumurtası. Şöyle. Yerini de göstereyim. Şöyle kapalı bir ortam. Şöyle. Tavuğumuz da bu. Şöyle gidiyor. Bu yemi niye koyası? Biz biraz erkekten bahsedelim. Hatta yumurta saklama koşullarından da bahsedebilirim. Yumurtalar arkadaşlar eksiye sıfırın altına düşmeyecek şekilde her ortamda saklanır. Tek şartı tavuğun altını koymadan 1-2 saat önce oda sıcaklığını koyup yumurtaları oda sıcaklığına getirmeniz olacak. Bunun haricinde hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle.
Horozumuz bu. Kümes de şöyle göstereyim. Şöyle. Önünde çim var. Tabi hala karlar erimedi soğuktan. Burada da eskiden beslediğim Silver Pencil Truck Plymouth horozları var. Bunların tavuklarını sattım. Şöyle şu horoz da Hintimizi dövmüş. Hemen ayırdım ben de. Şöyle göstereyim. Daha yeni ötüp eşliyor bunlar. Niye satmıyorum, niye kesmiyorum? Çünkü satıp da kesmeye kıyamıyorum arkadaşlar. Çok güzeller. Ve daha yeni ötmelerine rağmen maşallah boyları çok güzel. Bu arada şöyle tavuğumuz yatıyor. Onu da çekeyim şimdi. Dışarıdan da ördekler nasıl vaklıyor. Dışarı çıkarmadım bugün onları da. Şöyle açalım. Evet. Tavuğumuz yatmış. Yumurtlarını hepsini altına almış. Bayağı çığıran bir kız bu. Şöyle açalım az daha altını. Çok rahatsız etmeyelim. Gördüğünüz gibi 14 tane yumurtayı altına almayı başarmış. Şu arkalara da bakayım. Gayet iyi. Bir hafta sonra tekrar video çekeyim. Hem bu arada yumurtların doluluk boş oranlarına bakarız beraber. Şu biraz dışarı çıkalım ve yavaş yavaş bitirelim. Bu kısa bir video oldu. Kusura bakmayın. Horoz ayırdım tavuğu rahatsız vermesin diye. Yerden bir şeyler bulup bulup yiyor. Bu daha 8-9 aylık. Şöyle yeni ötenlerde. Bu arada tavukla horoz kardeş değil. Hiçbir gambağı yok. Hiçbir alakaları yok birbirinin. Tavuk bundan daha yaşlı. Tavuk 1,5 yaşında. Horoz da daha 8-9 aylık. Maşallah boyu posu yerinde. Biraz daha yaşına girdiği sıra kendi boyu uzayacak. Kalıbı oturacak iyice. Kafası falan kocamanlaşır. Şöyle uzaktan gözüküyor. Küçük gözüküyor ama normal gerçekten boyu uzun. Bir tane dışarıda Hint horozum var. Onu da göstereyim hatta. Bu arada dışarıdaki köy tavuğu, kazları, İran tavuklarını, ördekleri göstereyim kısaca. Domates vermişler.
Evet, bu dışarıdaki yumurtalarını almak için kullandığım tavuklar. Şöyle. Bu Light Wyandotte. Bunların horozlarını kaybettiğim için dışarı saldım. Atax. Şöyle denizli tavuğu var. Şöyle. Şu beyaz da Sussex. Şu kaçan tavuğumuz Bresse tavuğu arkadaşlar. Şu iki tane kırmızı horozumuz Gold Penciled. Kümestekiler silver, bunlar gold. Evet, şu kırmızılar gold pencil horozlar. Şu iki dişi bir erkek kazım var. Çin kazı. Bir tanesi beyaz. İkisi klasik renk. Şöyle Hint horozumu da göstereyim. Şurada. Bu da içeridekiyle aynı yaşıt. Şey düşünüyorum. İlk baş tavuğu içeridekiyle kırıp yumurtalarını almak, yavrularını çıkarmak. Sonra da bu horozla eş atıp iki farklı kan bağı olmayan tavuk elde etmek istiyorum. Amacım bu. Burada tavuklarımızın geri devamı var. Şöyle karışık köy tavuğu. Kırma astrolop. Bu da orijinal Dark Brahma. 3 yaşında arkadaşlar. Her sene 2 defa kesin gurk oluyor. Bunun da horozu yok. Dışarıda böyle kendi başında. Bana 2 defa gurk olduğu yetiyor. Şöyle. Burada da hindimiz var. Bu hindiyi nereden çıkardım diye soracak olursanız, içerideki gurk basan hintimizin altına ilk hindi yumurtası koymuştum ben ilk gurkunda. O zaman çıkarttı bu hindiyi. Şöyle kümesler. Burada da siyah ördek. Adı Cayuga ördeği arkadaşlar. Bunların da erkeği yok. 5 tane aldım. 5'i de dişi çıktı. Şimdi de bir erkek arayışı içerisindeyim. Kazlarla iyi anlaşıyorlar. Hatta kazın erkeği ördeklerle çiftleşiyor. Şöyle geri dönelim. Bu da sokak köpeği. Sokağa atmışlar. Ben de sahiplendim. Dişi.
Şöyle. Alıştı artık. 2 senedir de bende. Arkadaşlar kazlar dışarı çıkıyordu. Ben de kapı açıldı kendi kendine. Kazlar dışarı çıkıyordu. Ben de onları kattım geldim. Şöyle tekrar bahçeye geçelim. Burada hep süs tavukları besliyordum. Çok fazla ırkım var önceden ama şimdi azalttım. Ama tekrar almayı düşünüyorum. Özellikle Bantam Wyandotte almayı düşünüyorum. Silver rengini. Şöyle tekrar tavuğumuzun yanına girelim. Ve videoyu yavaş yavaş bitirelim. Bu arada önünü laylon kaplama sebebim, benim kümesim şöyle kuzeye bakıyor. Yani biraz ters oluyor ama önü laylon kapattığım için sıcak oluyor. Şöyle tavuğumuzun yanına gelelim. Bütün yumurtaları almış arkadaşlar. Şöyle taşibik. Bir daha kaldıralım tavuğumuzu. Hepsini almış. Gayet iyi. 14 tane yumurta ile kuluçkamız başladı. Bir hafta sonra tekrar video çekeceğim. Biraz genel durum videosu ve biraz da dışarı kümes bilgilendirme videosu gibi bir şey oldu. Bütün tavukları çektik genel durum gibi. Bir hafta sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.